Nesine 3. Lig 3. Grup ekibi 52 Orduspor, Amasya Spor maçının hazırlıklarını kendi tesislerinde sürdürüyor. Karabük İdman Yurdu maçında 3 gol atıp 1 asist yapan Enes Nalbantoğlu, Amasya deplasmanında iyi sonuç alacaklarını söyledi.
Yani geriye düştük evet ama 1-0'dan sonra bir rehavete kapıldık. Onun rahatlığıyla üst üste 2 gol yedik. Sonra direnci kırdık rakibin. İyi bir reaksiyon verdi takım. Galip gelmeyi iyi bildik. Yani sezonun ilk maçları her zaman zor olur ama takım bir karakter koydu ortaya. Güzel bir oyunla 3 puan aldık. Mutluyuz. Yani bu güzel oldu benim için. 3 gol attım, hat-trick oldu. Ama bu takım oyunu tabii ki de. Skoru bizler yapıyoruz ama kazanan her zaman takım oluyor. İnşallah da önümüzdeki haftalarda da böyle olur. Yani iyi hazırlanıyoruz maça. Dediğim gibi biz rakip rakip hafta hafta bakıyoruz. İnşallah bu hafta da Amasya'ya geçip önümüze bakacağız. Taraftarımızdan destek bekliyoruz. Yolun sonu şampiyonluk olur inşallah.
Nesine 3. Lig 3. Grup ekibi Orduspor 1967 Fatsa Belediyespor maçı hazırlıklarına Karşıyaka çim sahada devam ediyor. Artvin Hopa Spor maçında istedikleri sonucu alamadıklarını belirten teknik direktör Can Güven, Fatsa Belediyespor maçını kazanmak istediklerini söyledi.
Kazanmamızla 3 puan almayı planladığımız bir karşılaşmaydı. Etkili de yoğun da bir oyun anlayışına sahiplik saha içerisinde. Tabii sentetik sahanın zorluklarını da çektik. Uzun zamandır ilk defa sentetik sahada oynayan oyuncularımız da oldu. Onun da eksikleri oldu. Girdiğimiz pozisyonlar vardı, değerlendiremedik. Kazanmamız gerekiyordu, kazanamadık. Deplasmandan bir puanla geldik. Şimdi önümüzde bir iç saha maçı, Fatsa Belediyespor'la oynayacağımız maç. Onlar da Ordu'nun değerli bir temsilcisi, Ordu ilinin. Bizim de eski takımımız, geçmişteki takımımız. İnşallah güzel bir maç olması temennisindeyiz. İzleyenlerin güzel, zevkli iki takım arasında oynayacak müsabakayı en azından heyecanlı ve zevkli bir şekilde izleyeceğini düşünüyoruz. Maç öncesi düşüncelerimiz o. Oyun anlamına da geldiğimiz zaman maçla ilgili kazanmak istediğimiz, 3 puan olmak istediğimiz, 3 puan alma niyetinde olduğumuz bir iç saha karşılaşmamız. Evimizdeyiz. Oyuncular da bunun bilincinde. Taraftarımızın coşkusuyla beraber, onların desteğiyle beraber güzel bir oyun ve skor alacağımız düşüncesindeyim. Tabii ki rakibimize de çok saygı duyuyoruz. Onlar da iyi bir ekip, ligin güzel ekiplerinden bir tanesi. Güzel de bir Bulancak maçı oynamışlar, izledik, gördük baktığımız zaman. Onlar da değerli bir takım. Burada takımlar bu sene 3 takımda değerli işler yapıyorlar, güzel işler yapıyorlar, iyi transferler yapıyorlar. Güzel sonuçlara imza atıyorlar. O yüzden bölge futbolu için güzel olduğunu düşünüyorum.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 2. haftada Orduspor 1967 ile karşılaşacak. Ordu derbisi cumartesi 19'da Altınordu'da bulunan yeni stadyumda oynanacak. Sezona 1926 Bulancakspor galibiyetiyle başlayan Sarı Lacivertliler, Türkiye Kupası 1. eleme turunda Yozgat Belediyesi Bozokspor'u 2-1 yenerek tur atladı. Bu sezon oynadığı iki resmi müsabakayı da kazanan Fatsa Belediyespor, Orduspor 1967 deplasmanında da iyi sonuç almayı planlıyor. Sarı lacivertlilerde taraftarlar da deplasmanda oynanacak maçta takımını destekleyecek. Teknik direktör Hakan Çobanoğlu ve öğrencileri ikinci hafta maçında hanesine puan yazdırarak playoff hedefleriyle ilerlemeyi istiyor.